Altında toplanmak hepimize ve bütün mümin kardeşlerimize mukadder eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz, bizlere dünyada ve ahirette iyilik ver. Bizi cehennemin o korkunç azabından koru. Zerre kadar şer veya hayır olsun, iyiden diye yaşam buraya, her şeyin hesabının sorulduğu büyük mahkemede yüksek huzuruna çıktığımız zaman sen bize, sen bizim anamıza, babamıza ve affına muhtaç bütün Müslümanlara merhametler ihsan eyle ya Rabbi. Ey Rabbimiz! Bugün burada okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden, indirilmiş olan hatmi şeriflerden, Yasin-i şeriflerden, yapılan hayır hasenattan hasıl olan sevabı evvela ve bizzat Hace-i Kainat, Nebi-i Zişan, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Ravza-i Mübarekelerine hediye eyledik, sen vasıl eyle. Sair Enbiyanın, hanedan-ı Ehl-i Beyt'in, aziz şehitlerimizin, şu anda duamıza amin diyen kardeşlerimizin bir cümle geçmişler ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Hasaten okumuş olduğumuz hatmi şeriflerden, Yasin-i şeriflerden, Mevlid-i Peygamberi'den, hayır-ı hasenattan hasıl olan sevabı, bugün bu madde ve mana sofraların kurulmasına sebep olan bu ailenin bütün geçmiş ruhlarına hediye eyledik, sen vasıl eyle. Okunan hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı, bugün sene-i devriyesini andığımız İrem kızımızın ruhuna hediye eyledik, sen vasıl eyle. Kabrine bir nur, makamını cennet eyle. Seyyiatını hasenata tebdil eyle. Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Çalışan kardeşlerimize işlerinde başarılar, bereketli kazançlar nasip eyle. Cumamızı mübarek eyle. Ahiretimizi, akıbetimizi hayırlı eyle. Amin diyen kardeşlerimizi iki cihanda aziz eyle ya Rabbi. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.